İnsan zihni karmaşık ve çoğu zaman da karanlık bir labirent gibi görünse de doğru ışıkla her köşesini aydınlatabilir, hemen her engeli aşabiliriz. Hepimiz zaman zaman fazlasıyla kendimize odaklanırız. Bu bazen karanlık taraflarımıza işaret etse de aslında çok temel insani bir özelliktir. Bu kendine odaklanmanın abartılı hali olan narsisizm bir insanın kendine dönük çoğu davranış kalıbını tanımlayabilir. Tıpkı bir rengin tonları gibi düşünebilirsiniz. Bir insanın neşeli ya da sabırlı olması gibi narsisistik özellikler taşıması da belirli bir davranış örüntüsünü ifade eder. Bu da aslında kişiliğin bir renk tonudur. Fakat narsisistik kişilik bozukluğu bu renk tonunun bir sanat eserinin bütününe hakim olan, bazen de eseri yıkıma götüren bir patolojiye dönüşmesidir. Bu çok daha nadir görülen klinik bir tanıdır aslında ve psikiyatrinin alanına giren ağır bir tablodur. Mevcut araştırmalar nüfusun sadece yüzde bir ila üçünde bu bozukluğun görüldüğünü tahmin ediyor. Neden bu kadar düşük? Çünkü bu kişiler genellikle kendi davranışlarında bir sorun görmezler. Dolayısıyla tedavi arayışına da girmezler ve bu da gerçek istatistiklere ulaşmayı zorlaştırır. Ama narsisistik eğilimler, onlar çok daha yaygın, adeta toplumun kumaşına işlenmiş, gözle görülmeyen ama hissedilen bir desen gibidir. Bu bir hastalığın kendisi değil, o hastalığın yaygın bir belirtisi gibidir aslında. Peki bu konu neden bu kadar çok yankı uyandırıyor? Neden bu kadar önemli hepimiz için? Çünkü narsisizm adeta çağımızın fısıltılı bir vebası gibi. Anlaşılmadığı zaman insanları derinlemesine yaralıyor. Şöyle bir benzetme yapabiliriz. Sanki bir evde yaşıyorsunuz ama farkında olmadan tavan arasından sızan bir gaz var. Her gün biraz daha yorgun, biraz daha mutsuz hissediyorsunuz kendinizi. Fakat nedenini de bir türlü bulamıyorsunuz. Sonunda bir uzmana danışıyorsunuz ve o görünmez bir sızıntının kaynağını buluyor sizin için. Birden her şey anlam kazanıyor. İşte narsisizmle olan ilişkiler de böyle. Pek çok insan bu davranış kalıbını anlamadan önce hayatlarını adeta bir bataklıkta boğulur gibi yaşıyor. Farkına vardıklarında ise derin bir nefes alıyorlar. Ne yazık ki içinde bulunduğumuz modern dünyada belirli kötü davranışlar, insanları manipüle etme yeteneği, başkalarını hiçe sayma eğilimi çoğu zaman ödüllendiriliyor. Kaba, düşüncesiz, hatta zalimce davrananlar yüksek mevkilere ya da popülerliğe sahip oluyor. Bugünün dünyasında nasıl başarılı olunur diye bir kitap yazılsa sanırım adı Narsistin El Kitabı olurdu. Bu ne yazık ki sadece bir şaka değil. Başarıya giden yol bazen narsistik davranışları benimsemekten, başkalarının duygularını göz ardı etmekten geçiyormuş gibi duruyor ve bize bu yansıtılıyor. Hatta araştırmalar başkalarına karşı nazik, yardımsever ve uyumlu olan kişilerin daha bencil ve rekabetçi kişilere göre daha az kazandığını gösteriyor.
Sanki görünmez bir duvar var. Çok fazla iyi olursan istediğini elde edemezsin. Empati adeta bir kas gibi kullanılmadığında zayıflıyor. Peki etik değerlerden ödün vermeden, başkalarını incitmeden de başarılı olmak mümkün mü? Elbette. Fakat günümüzde bu hiç de kolay bir yol değil. Akıntıya karşı kürek çekmek gibi. Pek çok başarılı insan bunu itiraf edecektir size. Zirveye çıkmak için zaman zaman sert oynamak zorunda kalmışlar. Kendi ihtiyaçlarını başkalarının önüne koymuşlar ve eylemlerinin başkalarına nasıl zarar vereceğini düşünmeyi bir kenara bırakmışlardır. Bu empati eksikliğinin bir işareti olabilir elbette. Büyük şirketlerde hissedarların çıkarları her şeyin üstünde tutulur ve çalışanların duyguları da çoğu zaman göz ardı edilir. Eskiden bir fabrika sahibinin işçilerinin hayatlarını bildiği, aralarında daha kişisel bir bağın olduğu dönemlerde daha fazla empati vardı. Bu bağ günümüzde kurumsal devlerin yükselişiyle birlikte giderek kayboldu. Yerini soyut hedeflere bıraktı. Bunlar da narsisizmin iş dünyasındaki etkileri. Buna bir de sosyal medyayı ekleyin. Herkesin en iyi halini sergilemeye çalıştığı, yüzeysel kıyaslamaların ana akım olduğu bir dünya. Bu platformlar adeta birer ayna gibi narsisistik eğilimleri besleyebiliyor. Tüm bunlar empatinin değerini düşürüyor gibi görünüyor. Özellikle empatiyi övmek yerine empatinin bir zayıflık olduğu mesajı veriliyor. Empati adeta tarihin tozlu sayfalarına karışan, pek de havalı bulunmayan bir kavram haline geliyor. Oysa empati insani bağların temel taşıdır ve bir toplumun oksijenidir. Onsuz nefes almak zorlaşır. Bu durum narsisistik eğilimlerin ne kadar yaygın olduğunu gösteriyor bize. Eğer size hayatınızda narsist biriyle bir etkileşiminiz oldu mu diye sorsam cevabınız muhtemelen evet olurdu. Bu sadece romantik bir partnerle sınırlı değil. Bir arkadaş, patron, ebeveyn, kardeş, teyze, amca, neredeyse herkesin hayatına bir şekilde dokunmuş bir narsist var. Tüm hayatı boyunca harika ebeveynlere, iyi arkadaşlara sahip olmuş biri örneğin elli yaşına geldiğinde bir narsistle tanıştığında adeta yabancı bir gezegene düşmüş gibi hissedebilir. Bu yeni bir dili öğrenmeye çalışmak kadar zorlayıcıdır. Bildiğiniz tüm iletişim kuralları işe yaramaz hale gelir. Fakat bazıları için bu eğitim çok daha erken yaşlarda başlar. İlk narsistleri belki de ilk günden beri yanlarındadır. Anneleri ya da babaları. Bu adeta doğuştan bir deneyim okuluna başlamak gibidir. Peki bu noktada en çok sorulan ve merak edilen soruya gelelim. Narsist bir kişi değişebilir mi? Bu bir nehrin akışını ters çevirmeye çalışmak gibidir. Çok büyük bir çaba gerektirir. Ben böyleyim ve böyle olmak istemiyorum. İnsanları incittim. Bana yardım edin diyen narsisistik eğilimli kişiler çok sık karşımıza çıkmıyor.
Pek çoğu bunun farkında bile değil ya da bunu bir problem gibi görmüyor. Uzun yıllar narsisistik davranışlar sergilemiş birini değiştirmek bu yüzden gerçekten son derece zor bir süreç. Tıpkı çok tatlı ve nazik birini zalim yapmaya çalışmak gibi. Bir narsisti daha duyarlı ve nazik birine dönüştürmek de büyük bir çaba gerektirir. Fakat küçük değişimler görülebilir. Tamamen bir sevgi dolu ayıcık olmayabilirler. Belki de dikenli bir bitkiyi tamamen dikensiz hale getiremezsiniz ama dikenlerini törpüleyebilirsiniz. Eğer bir narsist bu zorlu yola girmeye istekliyse iyi bir destek eşliğinde ve günlük farkındalık pratikleriyle gerçekten büyük bir fark yaratabilir. Aileleri ve partnerleri bir iyileşme fark edebilirler. Daha iyi bir ebeveyn ya da partner haline gelebilirler. Narsistlerin yüzleştikleri en acı gerçekse içlerindeki o devasa boşluk ve güvensizliktir. Bu aslında her zaman kaçtıkları o gösterişli maskenin arkasına gizledikleri şeydir. O maske düştüğünde çoğu zaman derin bir depresyonla karşılaşırlar. Bu bir sanatçının eserini tamamladıktan sonra derin bir boşluğa düşmesi gibidir. Yıllarca inşa ettikleri kimliklerin aslında kendilerini korumak için bir kalkan olduğunu fark ederler. Bunu değiştirmek çok karmaşık, incelikli ve uzun vadeli bir çaba gerektirir. Ama eğer bu kişi gerçekten değişmeye kararlıysa bu bağlılık dönüşümün büyük bir kısmını oluşturabilir. Yavaş ama emin adımlarla bir şeyler yapılabilir. Evet, bu konu gerçekten pek çok insanın canını sıkıyor ama farkındalık ve derinlemesine bir inceleme ve anlayış hem kendiniz hem de sevdikleriniz için çok değerli bir kapı aralayabilir. Unutmayın, bilgi güçtür ve doğru bilgiyi kullanarak daha sağlıklı sınırlar çizebilir, kendinizi ve ruh sağlığınızı pek çok açıdan koruyabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, farkındalıkla kalın. Bir sonraki sohbetimizde görüşmek üzere.